Sen söyle.
Sen ıslanacaksın Ada. Ben sayıyorum.
Sessiz.
Sen ıslanacaksın. Bir. Çanta bu. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Daha saymaya başlamadan ıslanacaksın dedim, kaçtı. Valizi ben hazırlayayım. Tamam sen orada kal, ben size valiz getiriyorum. Tamam kal orada, valiz getiriyorum.
Bebeklerimle kalacağım.
Tamam bebeklerinle kal. Ay arkadaşlar şimdi Ada ıslanacak. Ben hemen bunları götüreyim. Ada ıslanacak ve deniz kızına dönüşecek. Az kaldı. Kuyruğu olacak şimdi Adanın. Şunu şöyle alayım da götüreyim.
Yok, içindeyim.
Al. Al bakalım, al bakalım, al. Al bakalım, çantanızı getirdim.
Ben dışarıda değilim ki.
Aa Ada, az önce sen ıslanmıştın ya. Yoksa ayakların deniz kızına mı dönüşmeye başladı?
Yok, ıslanmadım.
Bir bak bakalım Ada ayaklarına. Yoksa kuyruk mu çıkıyor, deniz kızı mı oluyorsun?
Yok, sıkmıyor.
Aa bir bakayım şöyle. <laughs> Ay ayakların yerindeymiş. Ay Ada yoksa solungaçların mı çıkıyor? Bak bakayım ellerine. Deniz kızı elleri mi oluyor yoksa? <laughs> Arkadaşlar şimdi hokus pokus yapayım da ben. Ada deniz kızına dönüşsün. <laughs> Gel buraya. Bak deniz kızı gibi saçların upuzun. Bak bak burada deniz kızın var. Bak aynı buna dönüşeceksin şimdi. Kuyruğun da çıkacak senin. Gel. Arkadaşlar Ada eğer bu çadırdan dışarıya çıkarsa ıslanır. Islanınca da deniz kızına dönüşecek. Çıkacak mısın?
Sıkmayacağım.
Islanacak mısın?
Islanmıyorum.
<laughs> Merhaba Ada.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Aa, bak.
Aa ne oldu? Arkadaşlar bugün Ada ile birlikte çadırımıza bebeklerimizi dizeceğiz. Barbie bebekleriyle oynayacakmış Ada ve oyuncak bebeklerini dizecek.
Evet.
Öyle değil mi Adacığım?
Deniz kızlar pencereden çıkıyorlar dışarıya.
Deniz kızı pencereden mi çıkıyor? Bakayım. Aa deniz kızları düşeceksiniz. Komşu komşu. Adacığım. Merhaba. <laughs> Bak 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 attım. Deniz kızlarını pencereden attı Ada. Hadi gel bakalım Adacığım.
Yine de alırım onları.
Aldın mı? Aferin. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar şimdi bebeklerini çadıra koyacağız Adanın ama istersen mama sandalyesiyle bebek arabasına da koyalım. Bunun içerisine de koyalım bebekleri. Tamam. Hadi koy bakalım. Evet bunu alalım.
Bu da onun örtüsü.
Başka? Ay ört üzerini. Tamam. O zaman koyalım çadıra.
Ben bu bebeği aslında daha fazla seviyorum.
Daha fazla mı seviyorsun ya? Ben de seni daha fazla seviyorum.
Birazcık burada salıncakta sallansın.
Salıncakta mı sallansın?
Evet.
Tamam gel şimdi. Bebek arabasına hangisini koyalım? Cry Baby'si de koyabilirsin, Niloya'yı da koyabilirsin. Niloya'yı koyuyoruz arkadaşlar. Bebek arabamıza da koy bakalım.
Ay saçı hala ıslak.
Haydi bakalım. Koydun mu? Sür şimdi çadıra. Hop.
Alyoş'u da mama sandalyesine koyalım o zaman. Al bakalım Alyoş'u da mama sandalye. Arkanda arkanda mama sandalyesi.
Bence
Evet, Alyoş'u da mama sandalyesine koyuyoruz. Mama sandalyesini de çadıra götürüyoruz. Gidiyorsun Alyoş. Evet, bütün bebekler çadıra giriyor bugün. Aa, yağmur yağacakmış Ada. Yağmur yağmasın diye biz bebeklerimizi arkadaşlar çadıra koyuyoruz ıslanmasınlar diye şakacıktan, değil mi Ada?
aslında en güzel bebeği ve son olarak da bu.
Evet, mama sandalyesi de sığdı. Cry Babies.
<laughs>
Aa, Cry Babies nereye gitti? Cry Babies'i helikoptere koyuyordun Ada sen. Çok tatlı duruyordu orada. Nerede helikopter?
Helikopter arkanda.
Nerede? Aa, arkamda. Koş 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 koş. Helikoptere de koyalım.
Bunları da arabaya bindirelim.
Arabaya biner mi, sığar mı ki?
Burası
Arkadaşlar bakın şimdi Barbie'nin helikopterine Ada Cry Babies'i nasıl koyuyor. Evet, bacaklarını iyice büktü. Çünkü sığdırmaya çalışacak helikopteri. Sığdırdın mı? Oldu mu?
oldu. Ama kafası sığmadı.
Aa, ama sabah koymuştun. Heh, bence oldu şimdi Ada. Oldu mu bakayım? Olmuş işte arkadaşlar, bakar mısınız helikopteri Cry Babies'i sığdırdı, uçuyorlar.
Hadi bakalım Cry.
Çuf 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 çuf. Geldik. Yavaş yavaş oyuncakların kırılacak.
Ben nereye geleceğim?
E sen de oraya oturursun.
Ne güzel ya, buradan saklamışsınız.
Ay Barbie'ler, deniz kızları, al al deniz kızlarından.
Tavşanımı unutmuşuz.
Bak istersen deniz kızlarına bunu da yatırabilirsin.
Tavşanları unutmuşuz. Tavşan.
Nerede tavşanlar?
Oyuncak tavşanım yatağımın altında.
Ay o zaman sen al, ben yatağın altından alamam Ada, ben sığamam oraya.
Yağmur tavşan yağmak üzere.
Hani nerede?
1, 2, 3 söyleyeceğim, ondan sonra yağacak, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Neredesiniz? <laughs> Yatağın altından tavşanını aldı Ada. Hadi bakalım Adacığım. 9. Kaç? Islanacaksın. <laughs>
12, 15. Yağmur yağdı.
15.
Sen bana kaldı.
Yağdı mı? Ay ben ıslanıyorum.
Evet.
Ada beni de al çadıra, ben burada ıslanıyorum.
Onlar giremezsin.
<laughs> Arkadaşlar Ada çadıra bütün bebeklerini aldı. Islanmamak için de beni almadı. <laughs> Tamam. Gel bakalım şimdi burada hangi Barbie'lerin var? Ay havuzlu Barbie'nin de var. Bak havuz da var.
Tavşanı koyuyorum ben.
Gel bakalım hangi Barbie'lerin var. Evet şu Barbie'lerin de. Ay arkadaşlar Adanın burada çok güzel oyuncakları var. Arabaya bindir Barbie'lerini de, arabayı da bir yere sığdıralım şimdi. Şöyle kemerini şöyle ben takayım. Heh, çıkmasın.
Ben de üstünü giydim.
Ben de şu öğretmen Barbie'yi oturtayım.
Hey, ben onu oturtacaktım.
Tamam, giydir üstünü, onu sen de oturttur yanına.
Ben
Evet. Tamam, o Barbie'yi al.
evet. <laughs>
Kanatlarını <laughs> tak. Ay arkadaşlar, Ada yine benim elimden hepsini almaya başladı. Ne geçerse alıyor. Evet, al bakalım.
Bu benim Chelsea'm.
Tamam, koy bakalım. Aa, kanatlarını da tak.
Anne çikolata Barbie gibi.
Çikolata Barbie mi? Bakayım, gerçekten çikolataya mı benziyor ya? Evet.
Aslında bu onun çorapları.
Evet, pembe çoraplı değil mi?
Evet, hem de uzun çorap.
Evet, çünkü Barbie'ler pembeyi çok seviyorlar.
Bu da lol bebeklerin gözlükleri.
Evet, bak burada lol bebeklerim var. Arkadaşlar, Adanın burada lol bebekleri var. Miniş miniş.
Sen sürpriz yapacağım.
Ona mı takacaksın?
Hayır, sen sürpriz yaptın.
Sürpriz mi yapacaksın bana? Tamam o zaman.
Gözlerini kapat.
Yap bakalım sürprizi. Tamam, gözlerimi kapatamam.
Ta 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 ta.
Bakayım.
<laughs> Sürpriz.
Aa! Barbie lol bebeğin gözlüğünü takmış. <laughs>
Sana çok güzel bir hediye buldum.
Ay, çantanın içinde neler var? Aa, Ada dökmeseydin keşke. Tek tek baksaydık. Çünkü dökünce anneciğim kayboluyor bunlar. Dur. Şu Barbie'yi de oturtalım yan yana.
Bu da bizim sabun. Hey, bu Barbie'ye oturacaktım.
Hangisini oturtacaksın? Onu sen giydirdin, hazırladın ya. Sen giydirince.
Bence bu Barbie'ye oturtalım. Bu Barbie.
Ay, karar veremedin Ada. Bir tane Barbie oturtturacağız arabaya. Hadi. Hadi oturttur bakalım.
Sığamadı bir kere ayağını.
Evet arkadaşlar, Ada Barbie'sini ayarlıyor şimdi ayaklarını. Barbie'nin ayağı sağa, boynu arkaya bakıyor ya.
<laughs>
<laughs> Sür bakalım şimdi çadıra doğru sen o Barbie'yi.
Yağmur yağmak üzere.
Tabii hayır hayır, öyle değil, öyle değil, öyle yok, öyle yok. Sürerek gideceksiniz buradan. Anan, sür sür sür, düt düt. Kız ne yaptın, Barbie çarptı. Sür bakalım yavaş. Güzel oynuyoruz. Oyuncaklarımızla güzel güzel oynuyoruz. Ada hepsini sığdırdın gerçekten. Bravo. <laughs> Hadi bakalım. Ay, çadıra valizlere, çadıra Barbie'lere eşya koyalım. Valizle eşya götürelim.
Bunları koyalım.
Ne istemişlerdi bir de kurulan şey örtmek için battaniye istemişlerdi.
Biz bak.
Karar ver çabuk.
Sabun.
İşte arkada sabun, arkada. Tamam, valiz kapanıyor. Al deniz kızını. Al, al, al.
Biz kızı ısıracak unutma.
Islanacak. Al, al. Yakala, yakala, yakala. <laughs> Arkadaşlar, Ada deniz kızına dönüşmemek için elinden geleni yaptı. Kanalımıza abone olmayı
Videomuzu beğenmeyi.
unutmayın. Hoşça kalın.
Bay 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 bay.
Ada deniz kızına dönüşüyor. Hokus pokus.